Biz bazen çarpıntıyı karıştırıyor muyuz acaba? Hani çarpıntı mı, ritim bozukluğu mu, heyecan mı? Nedir kalbin doğal ritmini değiştiren şeyler?
Şimdi normal koşullarda kalp 60 ile dakikada 60 ile 100 arasında atıyor. Yani kişiden kişiye değişiyor. Bazen 100'ün üzerinde atabiliyor. Bu 250'lere kadar çıkabiliyor.
Dakikada mı bahsediyoruz?
Dakikada 250'lere kadar çıkabiliyor.
Bir dakika içinde.
Kişi bunu çarpıntı olarak algılayabiliyor. Aynı şekilde 50'nin altında atabiliyor ve kişi gene çarpıntı olarak algılıyor. Yani bir çarpıntı bir his. Yani her zaman objektif, bazen 60 ile 100 arasında attığı halde çarpıntı hissedebilir insanlar. Yani çarpıntı bir şikayet. Onun somut olarak değerlendirilmesi hekimler tarafından yapılan bir şey.
Peki ritim bozukluğu?
Yani kalbin atmasıyla insanın çarpıntı hissetmesi aynı şey değil.
Hissetmesi aynı şey değil. Hiçbir zaman aynı şey değil. Çarpıntı hissedilebilir. Yani objektif olarak yüzün üzerindeki atım sayılarında da hissedilebilir. Elinin altındaki atım sayılarında da, ama bütün bunların dışında tamamen normal 60 ile 100 arasındaki atım sayılarında da çarpıntı algısı olabilir.
Peki ritim bozukluğu nedir?
Ritim bozukluğu, biliyorsunuz kalbin bir jeneratörü var. Doğal bir jeneratörümüz var. Kalbin üst kısımlarında yer alıyor ve orada dakikada işte 60 ile 100 arasında elektriki uyarı çıkıyor ve düzenli olarak çıkar. Bazen kalp dokusundaki hasarlar nedeniyle veya hiç kalple ilgisi olmadan, örneğin bir tiroid probleminiz var. Ona bağlı olarak kalpte o normal jeneratörümüzün işlevlerinde bozukluk olabilir ve düzensiz aralıklarla gelmeye başlayabilir elektrikli uyarılar ve
Çarpıntı, his, ritim bozukluğu da bu uyarıların bozulması, farklılaşması,
evet, düzensiz gelmesi,
Ya
düzensizleşmesi.
düzensiz.
düzenli olarak hızlı ya da yavaş atabiliyor. Bir de düzensizlikler, atlamalar olabiliyor, zıplamalar olabiliyor.
Bir evet, olabiliyor, evet, evet.